Çocuklarımızı sosyal medyada paylaşmak caiz midir? Bu konuyu çok merak ediyorum. İyi günler diliyorum sizlere.
Yani sosyal medya son derece makul insanlarla dolu olsaydı, merhamet sahibi, iyilik yapan, maşallah demeyi bilen, böyleleri var tabii ki, o hayır, hariç. Ama her türlü tuzağa hazır olan çok berbat insanlar da var. Maalesef. Bunları söylemek zorunda olduğumuz için herkesten özür diliyorum. Bu tür insanların bulunduğu bir mecrada çocuğunuzu niye paylaşıyorsunuz? Her türlü kötülük herkesten beklenebilir. Kötü insanları kastediyorum herkes derken. İyiler hep istisna yapıyoruz. Tekrar daha etmekte gerek yok. Sözlerimiz genel değildir. Kötülerle ilgilidir. Böyle bir ağzını açmış, hata bekleyen, neyi istismar ederim, neye saldırırım, neye küfrederim, neye hakaret ederim, neyi sömürebilirim diye bekleyen kişiler varken sosyal medyada çocuklarınızı paylaşmayın. Hem kötülük yapmak isteyenler var, hem nazar var, hem boş lakırtı var. Konuşacaklar. Bir şey paylaşın. Altındaki yorumları okuyun. Ne diyecektir? Tabii çocuğun oldu değil mi? Övünüyorsun. Ya, elhamdülillah çocuğum oldu yani. Bundan daha normal bir şey yok ki. Allah kainatı böyle sürdürüyor. Küfür, hakaret ederler. Çocuğun üzerinde güzel bir elbise vardır. Çocuk elbisesi. Nereden aldın? Çaldın mı? Kaça aldın? Ya mübarek olsun, Allah hayırsıyla <laughs> yıpratmayı nasip etsin diyeceklerine. Ben tahmin ediyorum gelecek olan bütün yorumları. Ya bu yorumlardan vazgeçeceğiz ya da güzel şeyleri, sakındığınız şeyleri paylaşmayın. Maalesef bunu söylemek zorundayım. Üzülerek ifade ediyorum. Çünkü öyle bir e, potansiyelle karşı karşıyayız ki e, Allah tövbelerimizi, Allah yönelişlerimizi, dualarımızı kabul etsin. Dua etmeyenlerin namına da dua edelim. Tövbe etmeyenlerin namına da tövbe edelim ki Allah umuma azap indirmesin. Denir ki Hazreti Musa yağmur duasına çıkıyor. Yağmur duasına çıkıyor. Ee, yağmur duasında defaatle çıkmasına rağmen yağmur inmiyor bir türlü. Yağmur duası sünnettir. Diğer bütün birçok peygamberde de var, dua ederler. Hazreti Musa Tur-i Sina'ya çıkıyor ve diyor ki Ya Rabbi, yağmur istiyoruz, yağmur inmiyor bir türlü. Niçin inmiyor ya Rabbi? Neyimiz var, günahımız var? Allah Celle Celaluhu diyor ki Musa, içinizden dedikodu eden, gıybet eden biri var diyor. İçinizde o gıybet eden tövbe etmedikçe ben yağmur indirmeyeceğim size.
Hazreti Musa hemen birdenbire celalleniyor. Sert şey bir peygambermiş. Yani Hazreti Musa son derece sert, e, celalli bir Hazreti Ömer'e benziyor. Celalli bir peygamber. Mesela Hazreti e, Musa'nın kardeşi Harun onun gibi değil, yumuşak. Tıpkı Hazreti Osman gibi. Ya Rabbi diyor, bana adını söyle. Kim onu hemen kovayım diyor Hazreti Musa. O halkın içinden ki yağmur insin. Ey Musa, ben gıybeti haram kılmışken sen bana gıybet mi ettireceksin diyor Cenab-ı Allah. Çok büyük ders verici. Git ve de ki herkes tövbe etsin. O da tövbe etmiş olacak böylece. Ben affedeyim, yağmur indireyim. Hazreti Musa gider, hepiniz tövbe edin Allah'a der. Herkes elini açar, Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab diyor, tövbe eder, istiğfar eder, Allah'ın üzerine yağmur indirir. Onun için e, genelin günahları, genele yayılan günahlar toplumun tümünü kapsayabilir ceza itibariyle. Allah umumi bir cezadan hepimizi korusun. Hastalıklar umumi cezalardır arkadaşlar. Yaygın hastalıklar umumi cezalardır. Bazı doğal afetler zaman zaman halkın tümüne, sadece biz ülkemizden bahsetmiyorum, genelden bahsediyorum. Bazen dünyanın tümüne yayılan afetler birer uyarıdır. Uyarıdan tedbirimizi almak zorundayız. Evet, devam edelim.